Evet, selam gençler. Adam ya. Gelir gelmez beğeni atan kim ya? Evet, selam. Mehmet selam. Evet, şöyle biraz bekleyelim. Toplansın herkes. Online'cılar da burada değil mi arkadaşlar? Online'cılar. Meriç selam. Evet, şuna bakalım. Evet, selam arkadaşlar. Şöyle bir iki dakika daha bekleyelim. Birkaç kişi daha gelsin. Daha fazla kişi var çünkü millet nerede ya? Şimdi şu programınızı da bir açayım. Ders programı. Evet. Toplandı mı herkes? Şimdi Kardelen selam. Şimdi arkadaşlar yarın biliyorsunuz kamp başlıyor. Programı attık size arkadaşlar. O programa göre hareket edeceksiniz. Şimdi programa isterseniz bir bakalım. Sonra şu online sistem hakkında bir bilgi vereceğim. Arkasından sorularınızı alırız, tamam mı? Şimdi bu sizin online programınız arkadaşlar. Bakın. Şöyle büyüteyim. 5 günlük bir program arkadaşlar. Tamam mı? İlk haftanın programı bu. Biz haftalık haftalık atacağız. Hani yarın bir gün kütüphane kurulduğunda ayrı bir program olacak. Bu haftanın programı bu şekilde sizler için. Şimdi yarın arkadaşlar, yarın deneme sınavıyla başlıyorsunuz. Yani sabah 10'da gerçek saatinde merkez TYT sınavı yapın. Normal süre tutacaksınız. Tamam. Biraz da ağır sınav diyorlardı. Buna bir deneyin bakayım. Zor bir sınav. Şimdi bu sınav bittikten sonra saat 2'de soru çözümleriniz başlıyor. Biz o soru çözüm grupları kurduk ya arkadaşlar. Online 1, Online 2 diye. Oradan sizlere link atacağız. Sizleri soru çözümüne çağıracağız. Şimdi biraz sonra bir sistem göstereceğim size.
Bakın sabah sınav yaptık. Aramız var. Öğleden sonra soru çözümlere geliyorsunuz arkadaşlar. Biz sizi sırayla çağıracağız. Hangi sırada çağıracağımızı zaten gruplarda paylaşacağız. Aynı kütüphanedeki gibi düşünün. Ama online sistem üzerinden çağıracağız arkadaşlar. Burada 4 saat boyunca soru çözümünüzü yapacağız. Sonra 6'da bitiyor bu. Akşam 8'de 10 arasında da birebir yani online dersler başlıyor. Artık bakın bunlar son tekrar. Hafta içi 5 gün boyunca ben ders programını yazdım arkadaşlar. Hocalarımızla konuşun, onlara yazın. Hangi dersleri istiyorsanız, hangi konunun anlatılmasını istiyorsanız arkadaşlar, hocalarımız o konunun tekrarını yapacaklar. Bu ilk haftanın programı. Bakın 5 gün var, tamam. Cumartesi günü soru çözüm ek dersi yaparız gene arkadaşlar derslerde, tamam. Cumartesi günü de soru çözümü olur. Dershane olmayacak ama orada soru çözümü, ek ders falan yaparız. Onu söyleriz. Şimdi mesela pazartesi sabah yarın arkadaşlar siz sınav yapıyorsunuz. Deneme sınavı, tamam. Mesela salı günü sabah soru çözümünüz olacak. İşte çarşamba sabah deneme sınavı, perşembe soru çözümü. Online'cılarla gelenleri çaprazlama yaptık. Hani bütün hocalardan faydalanın diye. Bu programa uyacaksınız arkadaşlar bu hafta. Şimdi soru şu, hocam biz bu soru çözümleri nasıl yapacağız? Tamam mı? Merhaba. Şimdi bakın web sitemiz vardı arkadaşlar bizim kullanmadığımız. Bunu aktif hale getirdik, tamam. www.güzelyalıhamle.com. Bunu bir kenara yazın arkadaşlar. Bakın web sitemizi yazıyorsunuz. Şimdi bu web sitesine girdiğinizde telefondan da girebilirsiniz ama mümkünse evdesiniz bilgisayara arkadaşlar. Bilgisayarı tavsiye ediyoruz, tamam mı? Şimdi web sitesine girince bakın şu aşağıda uzaktan eğitim sistemine giriş diye bir buton var arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın web sitemize girdiniz. Güzelyalıhamle.com. Şurada şu olay, uzaktan eğitim sistemine giriş arkadaşlar. Bunu tıklıyorsun. Şimdi siz bunu tıklayınca bakın şöyle bir ekran açılacak. Telefondan da oluyor ama bilgisayardan yapmanızı tavsiye ediyorum. Evdesin zaten, bilgisayarın varsa bilgisayardan yap, büyük ekran olsun. Arkadaşlar kullanıcı adı ve şifre kısmı var, tamam mı? Kullanıcı adınız ve şifreniz telefon numaralarınızın son 4 tanesi arkadaşlar. Telefon numaranızın son 4 tanesi. Şimdi ben bir tane şifre yazayım hemen. Buraya onu yazıyorsunuz arkadaşlar. Ziya'nın yazayım bakalım. Bakın telefon numaranızın son 4 tanesi. 93, şunu da hemen yazalım.
Arkadaşlar buradan giriş yapıyorsun. Sitemize girdin. Uzaktan derslere girdim. Böyle bir sayfa açıldı arkadaşım. Tamam mı? Bakın böyle sayfa. Burada şimdi birçok olay var ama bizi şu an kısa vadede ilgilendiren kısmı ben size anlatayım arkadaşlar. Kısa vadede. Şu canlı soru çözümleri bizi ilgilendiriyor. Tamam. Şimdi soru çözüm saatlerinde biz gruplardan, o online gruplar var ya, telefondan da oluyor evet. Online gruplardan size link atacağız. Diyeceğiz ki hani soru online bir grubu soru sormaya gelebilir. İşte sen açacaksın bilgisayarını. Biz yarın o programı atarız size zaten saat saat. Açacaksın programı, gireceksin bizim sitemize. Telefon numaranın son 4 tanesini yazacaksın. Parola da aynı, şifre de aynı. Bu ekran açılacak. Sonra arkadaşlar şurada canlı soru sor kısmı var ya. Canlı soru sor kısmına tıkladığınızda bakın burada hocalar var, gördünüz mü? İşte Onur Hoca, Ufuk Hoca, Özden Hoca, Erhan Hoca, işte böyle sayfa sayfa. Yani onları ben tek sayfada toplayacağım zaten. Şimdi yeni yapıldı uygulama. Bir haftada yaptırmaya çalıştık. Birkaç şey aksi olabilir. Onları deneyeceğiz işte. Kısa bir sürede gidereceğiz. Buradan hangi hocaya soru sormak istiyorsan, hocalar da aktif olacak zaten. Tamam. Tıklayacaksın. Mesela Aziz Hocam soru çözümünde o saatte. Çünkü ben sana zaten hocaların hangi hocalar orada söyleyeceğim. Linki atacağım. Burada yarın işte bir buton olacak. Hoca aktif veya pasif. Hani hoca orada mı değil mi diye. Hoca oradaysa sizi bekliyorsa hocalar yayın açmış olacak. Sen katıl diyeceksin. Tamam. Katıl dediğinde şurada bir canlı yayını başlat diye bir buton var. Canlı yayını başlat dediğin anda karşılıklı olarak arkadaşım hocayla yüz yüze geleceksiniz. Tamam. Ekranı olacak hocanın. Birebir olacak. Eğer bir kişi soruyorsa arkadaşlar başka ikinci kişiyi almıyor sistem. Hoca dolu yazıyor. Hoca da dolu yazıyorsa o hocaya soru soramıyorsunuz. Anladınız mı? Diğer hocaya. Tek kişi yaptık arkadaşlar. <laughs> Tamam. Burada bütün hocalar olacak. Yarın bunlar da hani hangi hocalar orada şu an sizi bekliyor onlar olacak. Katıl butonu nasıl katılınmıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer içeride ben mesela bana biri soru soruyorsa burada katıl yok. Dolu yazacak. O zaman sen Onur Hoca'ya sorma. Ufuk Hoca'ya geç. Ufuk Hoca da katıl yazıyorsa ona tıkla. Ufuk Hoca'ya birebir soru sor. Sorular görüntülü olacak. WhatsApp'tan soruyu atacaksınız arkadaşlar hocanıza. Hocaların numarası var değil mi sizde? Şimdi ben bir tane yayın şeyi de paylaşacağım biraz sonra videosu. Aslında yapabilir miyiz ya? Çakışır mı? Aziz Hocam, burada mısın Aziz Hocam?
Aziz Bey, yayında mısın Aziz? Ha dur, Ufuk orada. Ufuk hocam, sistemden öğretmen girişi yapsana. Sen öğretmen girişi yap, ben buradan yayına bağlanayım, olur mu? Çocuklar da canlı canlı görsün nasıl olduğunu. Aç abi, Aziz abi sen de aç. Öğretmen olarak girin, ben öğrenci olarak gireceğim. Arkadaşlar da görsün nasıl soru soracaklarını. Ufuk da açsın. Aziz hocam da açsın. Ben de hemen öğrenci olarak bir giriş yapayım. Bir saniye arkadaşlar. Canlı canlı izleyin nasıl soru soruluyor göstereyim size. Şimdi hemen bir şifre. Evet. Şimdi telefon numaramın son 4 hanesini yazdım arkadaşlar. Şifre kısmı da telefon numarasının son 4 hanesi. Bunları değiştiririz. Hani zaman kaybetmeyelim diye biz hemen hızlı olsun diye bunu yaptık. Girişi yaptık, tamam. Şimdi biz hocalarımızı bekliyoruz. Hocalarım giriş yapınca bana bir mesaj atsınlar. Orada göstereyim. Canlı soru sora girdiniz arkadaşlar. Canlı soru sor. Süre aynı kütüphanedeki gibi Gökçe. Mesela 50'şer dakika süre vereceğiz. Sonra diğer grup gelecek. Sonra diğer, ama hani kütüphanede de yapıyorduk ya. Boşta olduğu zaman Fadıl Hoca diğer sınıfları çağırıyordu ya. <laughs> Evet Ziya, evet evet. <laughs> Senin sayfandayım şu an Ziya. <laughs> Tamam, yayında mıydın dedim. Yayında yoktur, bir deneyeyim dedim ya. Fadıl Hoca veya bizler onu sırayla mesela bir sonraki gruba diyeceğiz. Hani matematikler boş, işte fizikçiler boş, gelin diyeceğiz, tamam. <laughs> Ufuk Hocam. Katıldın mı Ufuk Hocam? Açtın mı sistemi? Bakın şurada canlı soru sor arkadaşlar. Yenileyelim. Ufuk öğretmen olarak girmen lazım. Şu an yayını da başlattın mı? Tamam. Şimdi bak. Ufuk Hoca şu an içeride ya. Yarın burada zaten belli olacak hani Ufuk Hoca işte müsait diye. Katılı tıklayacaksınız arkadaşlar. Ufuk dersi açtın mı Ufuk? Dersi başlat demen lazım Ufuk Hocam. Aziz, dur Aziz'i bekleyelim. Ders başlamamış daha Ufuk abi. Şöyle bakalım. Aziz. Vay arkadaş, biz giremiyoruz. Çocuklar nasıl girecek ya? <laughs> Telefondan mı açtın Ufuk, bilgisayardan mı açtın? Alo?
Şimdi abi sen canlı derse tıklayacaksın önce. Canlı derse tıkla. Tıkladın mı? Sen kendini bul şimdi oradan. Buldun mu? Aç orada. Canlı dersi başlattı. Şu an hazır mısın? Şimdi tamam, bir dakika geliyorum. Evet, Aziz Hoca arkadaşlar. Aziz Hoca ayarlamış. Şimdi Aziz Hoca'yı bulalım. Şimdi yarın şöyle olacak arkadaşlar. Ya hayır hayır, çok basit aslında. TC'nle giriyorsun. Şimdi biz burada hocalar şu an aktif değil ya. Hani o sen gir ben gir. Hocalar zaten hazır olmuş olacak Doğa. Anladın mı? Sen siteye gireceksin. Şifreni, parolanı yazacaksın. Soru sormaya başlayacaksın. Şimdi Aziz Hoca'yı bir bulalım. Ya çok zor geliyor ama benim 3. sınıf <laughs> oğlum da aynı sistemi kullanıyor.
Üçüncü sınıf mı?
Pardon, 4. sınıf. Şimdi Aziz Hoca'yı bulacağım. Evet, şimdi Aziz Hoca arkadaşlar bakın derse katıl dedik. Vay arkadaş, niye açamadınız siz bu siteyi ya? <laughs> Canlı yayında malamat olma. Heh, tamam Aziz sen açamamışsın. Ufuk açmış. Arkadaşlar bakın. Tekrar izleyin. İsmail Hoca'ya mı bastım? Pardon ya. Şimdi Ufuk Hoca değil mi? Şimdi Ufuk Hoca'ya katıl dedik. Siz zaten kime katılacağınızı göreceksiniz. Bakın canlı soru cevap oturumuna katıl. Ufuk hazır mısın? Seni göreceğim. Müsait mi? <laughs> Arkadaşlar bağlantı kuruluyor. Bir ses yapıyor. Tamam. Testi. Tamam, ses çalma. Çalsın ya. Ufuk Hocam beni açsana. Ziya Aysal. Ben Ziya'yım. Ufuk Hoca'yı görüyoruz arkadaşlar. Tamam. Benim görüntümü aç abi.
Görüyor musun Onur?
Ha, görüyorum şu an seni görüyorum. Ama şu an çakışacak ekranlar.
Tamam. Ben de kendimi görüyorum.
Görüyor musun? Masaüstü yap abi. Ekranı paylaş. Tamam neyse onu yarın yaparız ekran paylaşmayı.
Dur abi.
Arkadaşlar görüntülü bir şekilde hocanıza...
Tamam, masaüstü de tabii şu an cep telefonunda olduğum için.
Tamam, önemli değil. Anladınız değil mi dostlar? Mesela sorunuzu sordunuz. Bakın sorumuzu sorduk. Ufuk Hoca. WhatsApp'tan çekeceksiniz arkadaşlar. Anında açacaksınız. Zaten Ufuk Hocam WhatsApp web'ten çözecek onu. Sonra diğer soru, sonra diğer soru, diğer soru. Sonra bitince Ufuk Hoca'ya sorularınızı sorduktan sonra Ufuk Hocam görüşürüz. Çıkış yapıyorum. Bakın sorunuzu sordunuz Ufuk Hoca'ya.
Görüşürüz abi.
Bitti. Şimdi ne sorunuz var arkadaşlar? Soru sormaya devam ediyorsunuz. Zamanınız var. <laughs> Çok heyecanlıyız ya. Bak şu an dolu diyor mesela Ufuk Hoca. Hani biraz önce bir öğrenci vardı ya, ben vardım doluydu. Şimdi müsait. Şimdi Aziz Hoca'ya bakalım.
Hemen Aziz Hoca'yı bulalım. Tabii bunlar yarın tek sayfada gözükecek. Yani böyle sayfa sayfa gezdirmeyeceğim arkadaşlar sizi. Tamam. Aziz Hocam neredesin Aziz Hocam? Hemen Aziz Hoca'yı bir bulalım. Evet. Aziz Hocam nerede? Evet burada. Aziz Hoca hazır mısın Aziz Hocam? Evet Aziz Hocamız da müsaitti arkadaşlar. Şimdi Aziz Hoca'nın dersine giriyorsunuz. Aziz Hoca'ya soru soracaksınız. <clears throat> Tamam, bu testi mesti geçelim. Bakın bu sefer de Aziz Hoca ile bağlantı. Bakın bu sefer de Aziz Hoca ile bağlantı. Tabii ses şu an yankı yapıyor çünkü hem YouTube'da ses açık hem benim telefonumda hem burada. Şu an yankı yapıyor çünkü hem... Merhaba Aziz Hocam, nasılsın? Merhaba Aziz Hocam, nasılsın?
Merhaba. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Bir de zaman farkı var arkadaşlar YouTube'la bu arada. Şimdi Aziz Hoca'ya girdiniz. Soru açacaksınız. WhatsApp'tan sorunuzu çekeceksiniz arkadaşlar. Aziz Hocam'ın WhatsApp'ına tık atacaksınız. Zaten ekranda gözükecek. Aziz Hocam o soruyu çözecek. Diğer soru, diğer soru, diğer soru. Tamam. Peki. Aziz Hocam sorun bitti. Görüşürüz. İyi bak kendine. Çıkış diyorsun arkadaşım.
Görüşürüz.
Çıkış. Aziz sen oturumu kapat diyorsun, tamam.
Tamam.
Çıkış diyorsun. Olayı bitiriyorsun. Sistem bu arkadaşlar. İşiniz biterse de çıkış dersiniz. Ben de ya bir çıkış diyeyim de olay biter. Anladınız mı arkadaşlar? Yani ders de yapacağız oradan. Normal YouTube gibi ders de yapacağız. Ya burada şu olay var. Yani sen hocana birebir, tamam mı? Canlı yayında istediğin hocaya canlı yayında soru soracaksın. WhatsApp'tan çekeceksin. Hocana açacaksın. Zaten iki kişi olduğunuz için o ses mes donma falan olmuyor. Çok güçlü bir server aldık. Orada soracaksın. Hoca anlatsın. Matematik sorduktan sonra çık tarih sor. Çık felsefe sor. Betül Hoca'ya soru sor. Anladın mı? Bir kişi bir kişi ayarladım arkadaşlar. Hani tek kişi girecek. Dolu diyorsa biri soru soruyordur. Sizlere de soru sınırı koyacağız arkadaşlar. Sallıyorum diyeceğiz ki matematikten herkes beşer soru sorsun önce. Sonra işte fenden sallıyorum altışar soru. Hani turlamak için. Baktık sorular eriyor. Onun sayısını arttıracağız. Bu da böyle devam edecek. Ceyhun, şimdi sizin deneme sınavlarının bakın sabah geçen hafta çözemedik, sistemle uğraşıyorduk, düzen yapıyorduk, kütüphaneyle uğraşmaktan yapamadık. Şimdi artık yarından sonra sabahki deneme sınavlarının hepsinin çözümleri YouTube'da çekilecek, linkler atılacak arkadaşlar. Bir kere deneme sınavlarını o şekilde eriteceğiz. Onun dışında şöyle bir mevzu var Ceyhun. Şimdi hocalara önce açacaksınız da soruyor. Hangi hocaya açacaksınız? Kaç tane hocaya açacaksınız? Onu yarın bir normal bir deneyelim. Sonra hocalara ayırırız. O hocaya atarsınız, o çözer. Hızlı hızlı devam ederiz. Tamam.
Felsefe hocasının numarası yok. Semiha, felsefe hocasının numarasını ben atarım gruba. Tamam. Hocamızı ders saatli çağırmıştık. O yüzden numarası yok. Dışarıdan geldi. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Ya bak bu sistem yok. Adana'da yok. Hiçbir yerde yok. Zaten özel yapıldı. Antep'ten yapılıyor şu an bu sistem. Birebir sorunuzu soracaksın. Ya bu şartlarda da şimdi evden çıkmıyorsun. Konu tekrarı yapıyorsun. Güzel. Ya aklına bir şey takılırsa sırasını bozmadan biz o sıraları atacağız. Gelin birebir soru sorun. Hani Zoom değil. Böyle hani bilgilerinizi vermiyorsunuz. Hani web sitemizden giriyorsun ya. Yani sizi en çok koruyan sistem üzerinden. Birebir, tamam. Bunu Zoom'dan da yapabilirdik. Bunu diğerlerinden de bilgi almıyor en azından. Sitemizden gireceksiniz. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Sorusu olan yok. Şimdi bakın program bu. Yarın sabah denemeniz var arkadaşlar. Sabah kaçta yapın? 10'da başlayabilirsiniz. Tamam. Kütüphane bu hafta bitecek aynen. Bakın sabah 10'da deneme sınavını yapıyorsunuz. 2'de soru çözümler başlıyor. Biz size bu soru çözümlerinin sırasını atacağız. Hani önce hangi grup girecek? Bu ara o hani online gruplar var ya arkadaşlar. Online grup 1, 2, 3, 4 diye kurduk ya 4 grup. O gruplarda olmayan varsa lütfen bize atsın, Aziz Hocam alsın, tamam. Evet Semiha Akgül. Ala'da size sürpriz var. Ben de biliyorum sürprizin ne olduğunu ama söylemem. <laughs> Tamam gidin gidin. Güzel bir sürpriz yapmışlar sağ olsunlar. Vallahi söyleyemem. Vururlar beni ya. Söylenir mi ya sürpriz? Gidin bir uğrayın. Bir bakın. Aslında önce gitmeyin. Aziz de biliyor aynen. Bir giden arkadaşlarınıza sorun. Nasıl sürpriz gerek mi? Tamam biz söyleyemeyiz. Yarın sabah sınav yapmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçek saatinde. Zaten orada gruplarda yazışacağız artık. Tamam. Var mı sorusu olan dostlar? <laughs> Aynen aynen. Şalke alt diyorum abi sürpriz. Vallahi bir şeyler hazırlamışlar sizler için böyle. Bence gidin yani. Güzel bir sürpriz olacak. Dezenfektan dağıtıyorlar. <laughs> Aynen. Tamam mı arkadaşlar? Sorusu olan yok galiba. Şimdi biz öğretmenlerle de bir toplantı yapacağız. Onlara da sistemi anlatacağım. Şöyle bir iki gün hani sıkıntı olabilir ama hemen çözeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Anlayış gösterin. Çünkü daha bugün biraz önce bitti sistem. Hızlı hızlı atlatacağız. Web sitemize giriyorsunuz. Web sayfamıza.
Uzaktan eğitim sistemine girişi tıklıyorsunuz. Telefon numaranızın son 4 tanesi, telefon numaranızın son 4 tanesi giriş. Sonra da canlı soru sor. Okey. <laughs> Peki arkadaşlar. Gene şimdi yarın <laughs> videolu çekeriz bunların hepsini tekrar. Ufuk hocam videoya çeker. Bunun linkini de atarız. Uzaktan nasıl kullanılıyor diye. Onu aynı zamanda görürsünüz. Tamam mı arkadaşlar? Peki. Sorusu olan yok galiba. Sorusu olan yoksa sistemi yavaş yavaş kapatalım. Yarınki sınav da zor diyorlar ha. Bak söyleyeyim. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tamam. Görüşürüz. Yine haberleşeceğiz zaten. Bay bay.